Unutmamak lazım. İnsan doğduğu, neşet ettiği ve çok önemli, çok rahat vazifeler gördüğü yerden alınıp da bir yere tayin edildiğinde bilmeli ki cihadın üstünde aynı zamanda orada daha başka önemli hayırlar yapmanın üstünde hicret sevabı kazanıyor o insan. İster yurt içinde, isterse yurt dışında. Kur'an-ı Kerim nerede? Ve cahedu diyorsa vellezine haceru ve cahedu fi sebilillah. Ulaike yercune rahmetallah vallahu gafurur rahim. Mücahedenin önüne, yani insanların gönlüyle Allah'ı buluşturma adına insanlarla Allah arasındaki engelleri bertaraf etme irşadı o tarifi veriyoruz biz. Bertaraf etme adına yapacağı hizmetin önünde hicret sayılıyor. Hicret başlı başına bir sevap vesilesi bir iştir. Hicret edince aynı zamanda hicret mülahazası insan ne yapacağı mevzunda da bağlar, ilzam eder. Ben buraya boşuna gelmedim yani. Ben bu mektebe bir muallim olarak geldim. Ben bu mektebe bir rehber olarak geldim. Ben buraya bir iş adamı olarak geldim ki burada yeni iş adamları oluşturayım. İş adamı olarak geldim ki iş adamlarını ben Türkiye'ye taşıyayım. İş adamı olarak geldim ki başka iş adamlarını buraya taşıyayım diye. O bir yönüyle hicret mülahazası onun bütün hayatını kontrol altına alacak. Ben burada muhacirim ve muhacir kendine düşeni yapmalı. Mekke'den Medine'ye hicret eden insanlar gibi yapması gerekli olan şeyi yapmalı demeli. Bu da meselenin ayrı bir yanı. Bu açıdan bu türlü tekliflerde, tavziflerde, tavsiyelerde itiraz etmeden bila kaydı şart insan ittiba etmeli. İster devlet memuru olsun. Ben çok üzülüyorum şahsen. Bazı yerleri mahrumiyet bölgesi sayarak kendi ülkesinde iki sene, üç sene olmadı dört sene vazife yaptıktan sonra Aliül Ala yerlere talip olma gelme, bu yönüyle büyük şey yapmış gibi. Bunlar şahsen üzülüyorum. Hatta bağışlayın, tiksinti duyuyorum böylelerinde. Tiksinti duyuyorum. Bir insan kendi ülkesinde bu çirkin mülahazalara girmemeli. Ülkesindeki her ferdi ne olursa olsun bir uzvu gibi görmeli. Hadis-i şerifte öyle ifade ediyor. Eli ayağı, gözü kulağı, dili dudağı gibi görmeli. Bir vücudun parçaları gibi görmeli ve onlara hizmeti kendi vücuduna hizmet ediyor gibi telakki etmelidir. Bu ister özel kuruluşların, S T K'ların, isterse devlete ait müesseselerin işlemesinde çok önemli bir faktör. Zannediyorum o zaman her iki tarafta da çark arızasız durmadan, tevakkuf etmeden hep dönüp duracaktır ve çok hayırlı şeylere vesile olacaktır.
Bir şey daha arz edeyim burada. İbadet-ü taatte esasen nefsine rağmen zor götürülü şeylere katlanma meselesi o ibadetin sevabını katlar, kazandırır. Yani hani bazı ehlullah diyorlar ki bunlar namazda, niyazda, oruçta, zekatta vere vere insan tabiatına mal olunca, tabiatın bir derinliği haline gelince artık yeme içme gibi, bal kaymak gibi ondan lezzet alır. Ben zannediyorum bu peygamberani izam belki o mevzuda derinlikleriyle onu da telif ediyorlardı nasılsa. Ben zannediyorum onlar o ibadetü taatı yaparken içlerinde bir kısım sıkıntı duyan insanlar kadar sevap kazanamazlar. Yani uyku bütün letafetiyle sana tenmim mülahazası çerçevesinde nem, nem şeytan diyor bunu. Uyu, uyu diyor sana. O sana uyu uyu çektiği bir dönemde la havle ve la kuvvete illa billah deme. Bazen esneyerek, bazen gerinerek, bazen sendeleyerek kalkıp abdeste koşma, tas tamam abdest alma, gelip namaza durma çok zor geliyor. Uykunu bölüyorsun burada. Bu sana çok rahatlıkla o işi yapmadan çok daha sevap kazandırır. Hadis-i şerif birkaç fazileti sıralarken bir de isbâul vudu fil mekarih diyor. Abdestin zor alındığı dönemlerde tas tamam abdest almak. O soğuk beldelerde, karın kışın olduğu yerde soğuk sularla abdest alma meselesi şu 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 fazilete, cihad etme gibi fazilete denk bir şeydir diyor hadis-i şerif. Bu açıdan nefsimize hoş gelmeyen şeylere katlanma unutmamak lazım. O meselede bize iki kat sevap kazandırır. İçinden geliyor, oh ne güzel turiste gidip bir de orayı göreyim. Yani şimdiye kadar Tayvan'daydım, şimdi biraz da gidip Güney Kore'yi göreyim. Şimdiye kadar Güney Kore'deydim, biraz da gidip Çin'de gezeyim böyle. Seyahat iyi oluyor yani, evliya çelebilik. Bu öyle değil yani. Evin, yurdun, yuvan, çoluğun, çocuğun, arkadan sana bakan annem, baban ve başka yakınların, Davut silah duygun, tutkun, nostaljilerin filan, bunlar her birisi bir taraftan sana Prometheus'u böyle kayalara çiviledikleri gibi seni çivilemeye çalışmalarına rağmen hayır diyeceksin. Hepsini söküp atacaksın. Gideceksin. Orada sen yaptığın o işi ona katlamış olursun. İçinden gelmediği halde o işi yapmayı ona katlamış olursun. Bu da önemli bir mesele yani. Dinde temel disiplinler içinde yeri olan bir husustur bu.
Oruç niye sevaptır? Çünkü aç duruyorsunuz orada. Hac niye sevaptır? Mali bir kısım zayiata giriyorsunuz. Bedeni yorgunluklara giriyorsunuz. Namaz elbiseleriniz aşınıyor günde. Zaman ayırıyorsunuz o işe. Abdest öyle, su sarfiyatına giriyorsunuz ve zaman ayırıyorsunuz o işe. Bütün bunların hepsinde demek yani nefsinizin hoşuna gitmeyen bazı şeyler yapmak suretiyle, kesbetmek suretiyle diyelim, iktisap değil. Sevabınızı katlamış oluyorsunuz. Bu açıdan da ister resmi memuriyet açısından, isterse özel kurumlara bağlı adanmış ruhların değişik yerlere gitmesi, tayinlerinin çıkması, yeni bir kısım efendim vazifelerin kendilerine tevdi edilmesi mevzunda işten gelmemesi onların sevabını ikiye katlar Allah'ın izni inayetiyle. Mevlana Şibli Hazreti Ömer hayatında anlatıyor onu. O zat muhakkik bir zat. O meseleleri temel kaynaklarından almamışsa ifade etmez onu. Hazreti Ömer Efendimizle Hazreti Halid Efendimiz. Hazreti Ömer Efendimiz muhakkak aşere-i mübeşşere içinde ve Raşid halifelerin ikincisi, Efendimizin iki vezirinden birisi. Onun o makamını, o payesini kimse, kimse ihraz edemez. Fakat Halid de öyle bir Halit'tir ki yani, üç sene içinde otuz seneye sığdırılamayan şeyleri yapmıştır. Halkın cahiliye yaşadığı, onun da o toplum içinde bulunduğu dönemde mesavi sayılabilecek ne kadar şey irtikap etmişse, her bir mesavi için on tane kefaret ortaya koymuştur. Yani Halid'in yaptıkları aklıma gelince bile gözlerim dolar benim. Allah sizden, dizilerde seyrederken Allah sizden ebeden razı olsun. Siz olmasaydınız biz olmazdık diyorsunuz. Şimdi Hazreti Ömer Halid'i takdir etmemesi mümkün değil. Bu açıdan da kendisinin söylediği söz esas onun üzerinde durmak lazım. Bu tam Yermük Savaşı'nın böyle sıcak olduğu bir dönemde azlediyor onu. Hazreti Ebu Bekir Efendimizin yerine geçiyor, azlediyor. Muhammed İbni Mesleme'yi gönderiyor. O da sarığını boynuna bağlıyor, öyle getiriyor. Bir yerde cuma namazı kılacaklar. Orada diyor ki halife beni azletti. Kim bilir belki Halid koca kumandan, yani sen ne işin var burada, orada orada savaşıyor falan. Dediler de kim bilir belki ona binaen. Meselenin arka planını bilmiyoruz. Halife beni azletti diyor. Adını bilemediğimiz birisi eğri kılıncına dayanarak doğru kalkıyor. Komutan, komutan diyor. Senin bu sözün Halife-i Ruh-i Zemin'e karşı isyandır diyor. Fakat Halid o kadar samimi ki diyor ki Ömer hayattayken, halifeyken hiç kimse ona karşı isyan edemez diyor. Etmez aslında.
Şimdi bu bir İslami terbiyedir esasen. O mevzuda olgunlaşmanın ifadesidir. O olgunluğa ulaşılamamış da insan büyütebilir. Halit de onu büyütebilirdi. Fakat büyütmüyor bildiğiniz gibi. Çünkü Hazreti Ömer de maksadını ifade ediyor. Diyor ki Halit, Allah şahit seni çok severim. Fakat halk sen elde edilen zaferleri senin şahsında buluyordu. Mevlana Şibli'nin ifadeleriyle arz ediyorum. Halk elde edilen zaferleri senin şahsında buluyordu. Bu da çok doğru. Çünkü Halit hangi ordunun başında bir sefere çıkarsa askerler diyorlar ki Halid'in yanına bizi de oraya yazın. O zamanki ordu sistemi biraz öyle. Gönüllü halk. Biz de Halid'in ordusu içinde veya K K'nın ordusu içinde, K K İbni Amr'ın ordusu içinde bulunalım diyorlar. Şimdi bu halkın belli bir ölçüde de olsa zaferleri Halid'in şahsında bulmanın ifadesidir. Halk elde edilen zaferleri senin şahsında buluyordu. Ben biliyorum ki o zaferleri bizi ihsan eden Allah'tır diyor. Tek kelimeyle Halid'in itirazı yok buna. Sonra emrinde çalıştırdığı Aşere-i Mübeşşere'den Ebu Übeyde'nin emrinde bir nefer gibi çalışıyor. Ve vücudunda kendi ifadesiyle bir para kadar dahi yara almadık yer yok diyor. Kendi ifadesi. Hastalanıyor orada. Yatakta vefat ederken vücudumda bir para kadar yara almadık yer yok ama fakat evde bir miskin gibi işte görüyorsun yatakta ölüyorum diyor. Hazreti Said İbni Zeyd başında ve bunu nakleden de o Hazreti Ömer'in amcazadesi. Şimdi arkadaşlarımız da bunu bilmeleri lazım esasen. Yani bu meseleyi bilmeleri lazım. İtiraz etmemeleri için esasen onun bir sorumluluk olduğunu hatırlatmak lazım. Vakfa düşen vazife, bugüne kadar bu müessesedeydim. Bundan sonra da şu müessesede hizmet vereceksin. Tecrübelerini biraz da orada değerlendireceksin. Ama bu işte, işte hakim yani tasarruf sahibi kimlerse şayet şöyle böyle onun kafasında herhangi bir şüpheye meydan vermeyecek şekilde öyle bir üslupla o tayini, tespiti ifade etmeleri lazım. O da onlara düşen bir vazifedir. Yoksa içinde ukde kalabilir.
Tayin eden kim olursa olsun, bilhassa adanmış ruhların bahtına düşen hicret mahallerinde ya da vazife sahalarında ilahi takdirin belirleyiciliği ve murad-ı ilahinin o şekilde tecellisi ne ölçüde düşünülmelidir? Diğer bir ifadeyle hakkımızdaki tayinler mevzuunda Cenab-ı Hakk'a ve kadere karşı hüsnü zan etmeyle alakalı mülahazalarınızı lütfeder misiniz?
Bazen böyle tepeden inme bizim bir yere sevk edilmemiz olabilir. Bir insiyak yaşayabiliriz. Ve bazen takılabiliriz de ona. Hani fakir çok değişik zamanlarda sergüzeşte hayat çizgimdeki şeyleri bir benim arzularım açısından, nostaljilerim açısından, Davut Sila duygularım açısından, alıştığım insanlarda alışma, yanlarında kalma ve onlardan ayrılma, hicranı açısından, bir de kaderin bu mevzuda bütün bunlara muhalif olarak sevki açısından meseleye bakınca gönlüm benim o kendi planlarıma kayıyor. Fakat kaderin bu mevzuda getirdiği, kazandırdığı şeylere bakınca, o sevki ilahiyle yaşadığım insiyaklara bakınca ne kadar isabetliymiş her şey. Benim şahsi hayatımı planlamasını bana verselerdi, on tane de akıllı adamdan müsteşar alsaydım kendime, vallahi böyle planlayamazdım. Şimdi her şahıs kendi adına meseleye böyle bakması lazım. Şimdi biz zahiren insanlar bizi yapıyor, sevk ediyor zannederiz. Bazen zulmen, cebren. Hazreti Pir'i Erek Dağı'ndan alırlar, Eğridir'e sürerler. Oradan alır Barla'ya sürerler. Oradan alır Kastamonu'ya sürerler. Oradan alır Denizli'ye sürerler. Oradan alır Afyon'da içeriye alırlar. Şimdi bütün bunlar kaderin cilvesi yani dolaştır. Her yerde o sesi, o soluğu duyacak insanlar vardır. Onlar için bir ihtiyaçtır. Onun için bakın o mülahazaları, o sertlikleri nasıl o temiz mülahazalarıyla yumuşatıyor. Hapishanelere Medrese-i Yusufiye diyor yani. Oradakileri zamanla kardeş olarak kabul ediyor. Ve nice insanlar o zatın orada mağduriyeti, mahkumiyeti, mazlumiyeti söz konusu olmasına rağmen fakat kazanımlara ulaşıyorlar. Değişik şeylere mazhar oluyorlar yani bunlar. İnsanların eliyle yapılan şeyler aslında Allah Celle Celaluhu orada da o meşiyet ve iradesinin gereğini ortaya koyuyor. İnsanlar yaptı gibi görünüyor ama fakat Allah yaptırtıyor onlara. Allah Celle Celaluhu şimdi şöyle yapın diyor onlara.
Hani ilham, vahiy falan demiyoruz yani. Farkına varmadan. Çünkü Kur'an-ı Kerim vallahu halakakum ve ma ta'melun. Sizi de davranışlarınızı da yaratan Allah'tır diyor. Siz kendinizi bir yerde, bir konumda hissediyorsunuz. Sağınıza solunuza bakıyorsunuz. Böyle yoldan geçer gibi burada. Şimdi şöyle düz yürümek lazım. Veya trotuarda yürümek lazım. Veya efendim bariyerlerin dışına çıkmak lazım. İşte orada bulunduğunuz yer itibariyle konumun gerektirdiği, mevcut imkanların gerektirdiği, konjöktürün gerektirdiği şeyi yapma mevzu. Mesela hele bir gidelim diyorsunuz. Fakat gidiyorsunuz oraya ihtimal hesaplarına göre orada hüsnü kabul görmeniz, okul açmanız mümkün değil yani. Sizin öğretmeniniz olacak. Bu öğretmen gitmeye teşne olacak. Anne babası bu işe evet diyecek. O gittiği yerde o insanlar yetmiş seksen seneden beri farklı bir kültürün paletleri altında ezile ezile kendilerine ait hiçbir şey kalmamış. Onlar hüsnü kabul gösterecek. Ve hakikaten gelin burada okul açın falan diyecekler. Sizin arkanızdaki devlet sizin aleyhinizde olmayacak. Ben bunlara referans oluyorum diyecek. Bunları çoğaltabilirsiniz. on tane böyle sayınca milyonda bir ihtimaldir bu. Şimdi siz gelin milyonda bir ihtimal bunu ben yaptım, ben planladım deyin. Bu mübalağalı bir şey olur ve yalan olur hafizan Allah. Ama bir şey gerçek yani işte. Mutezile'nin felsefesi içinde de bir tane-i hakikat var. Cebriye'nin felsefesi içinde bir tane-i hakikat var. İradenin hakkını vereceksin. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler.